Sefalar getirdiniz. Evet, ısınabiliriz böyle. Efendim, teşekkür.
Evet, nüfusumuz açıklandı. Çiftçilerin sayısı biraz azalmış. Şehir nüfusu biraz daha artmış. Bu kötü bir şey. Biz bunu Şahinbey'de tersine çevirdik. Daha da artıracağız. Çünkü çiftçinin desteklenmesi lazım. Biz çiftçiye bakacağız ki çiftçi de bize baksın. Çiftçi bizim anamız gibi. Evde anamız yemek yapmazsa aç kalırız. Çiftçiye de iyi bakacağız ki millete iyi baksın, üretim artsın. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vesileyle de hem kendisine hem eşine hem Hulusi Akar Bakanımıza ve tüm hastalara da acil şifalar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi üretim, istihdam, ihracat arttırmak zorundayız. Tarımsal üretim gerçekten çok önemli çünkü dünyanın nüfusu bir taraftan artarken bir taraftan hem çiftçi sayısı azalıyor hem tarım arazilerinin sayısı azalıyor. Dolayısıyla ciddi bir tehlike bekliyor. Onun için mutlaka çiftçilerin desteklenmesi lazım. Tarımın desteklenmesi lazım. Hayvancılığın desteklenmesi lazım. Hükümetimizin bu konuda gerçekten büyük destekleri var. Allah razı olsun. Bir taraftan yeni hükümetimizin çıkardığı yasayla belediyelerimiz bu konuda destek oluyor. Ben buradan Büyükşehir Belediye'mize, başkanımıza ve ekibine de teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da diğer çiftçilerimize büyük anlamda destekler sağlıyorlar. Bir taraftan da biz Şahinbey Belediyesi olarak çiftçilerimizin hem tarım alanlarının artırılması, hem tohum dağıtımı, yem dağıtımı, canlı hayvan, tavuk dağıtımları, arılı kovan dağıtımı gibi desteklerimizle çiftçilerimizi destekliyoruz. 750 bin zeytin, 150 bin fıstık fidanı dağıttık. Bugün artık ürettiğimiz o ağaçlardan zeytinler Ege bölgesinde satılıyor. Hayvancılığı destekliyoruz, yemle destekliyoruz ve hayvan sayımız da artıyor. Bu destekler şu açıdan çok önemli. Ben bugün sordum. Bu yemin Bugün itibariyle gidip alacağınız zaman tonu 4400 lira. Ama biz çiftçimize bunun tonunu şu anda 1850 liradan veriyoruz. Yani neredeyse üçte bir fiyatına. Böyle bir destek gerçekten çiftçimize, özellikle hayvan yetiştiricilerimize önemli bir destek. Bu sene kar geldi. Kar yılı var yılı derler çiftçilerimiz, doğru mu? İnşallah bu sene sular bol olacak. Toprak onu güzel bir şekilde emdi. Karın altında o tohumlar, ekilen tohumlar şimdi inşallah çok güzel mahsuller verecek. Ayrıca toprağı iyi beslediği için yeni ekeceğimiz özellikle bahardaki fidelerimiz de inşallah çok daha güçlü bir şekilde çıkacak. Çiftçimiz kazandığı zaman vallahi de billahi de ben daha çok seviniyorum. Ben kazansam o kadar sevinmem. Çiftçimizin yüzü güldü mü benim içim gülüyor. Onun için destek olmaya devam edeceğiz çiftçimize.
Bu köylü kardeşlerimize, çiftçi kardeşlerimize Şahinbey Belediye'miz vasıtasıyla onların hayvanlarına
Tamam abla, sayıyoruz. 2, 4, 6, 7. 8.